Selamlar arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisiniz. Bugün sizlerle e-futbolun yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Bugün bir kez paket açacağız. Bir de yedek hesabımı tanıtacağım sizlere. Hesap takaslık veya satılık diye sadece aklıma geldi, böyle anlatayım da. Ay gol oluyor girmiş. Neyse. İşte hesabı bir göstereyim dedim. Geçen videolarda çünkü yedek hesapla ilgili bir video çekmeyi düşünüyorum demiştim. Video tanıtım videosuydu. Hesabı tanıtacaktı. Zaten çok tanıtılacak bir şey yok da. Video zaten kısa olacak yüksek ihtimalle. Evet, şimdi penaltımızı da attık bu arada. Paketimizi açalım bir ilk önce şeyden. Ben ne olursa olsun hep arkadaşlar şeyden deniyorum. Amcam arkadaşlar, yani her videoda da sürekli ismini alıyoruz. 9 kez paket açtı bu kakalı paketten. 2 epik çıkardı. Ve Kaka ile Nedved'i çıkardı o iki epikti. Bu hesapta 4 kez açmışız. Haydi bakalım. Burada Rijkaard'dan vazgeçip şeyi açtım işte. Buradan 3 kez mi ne? Buradan açmıştım. Hadi bakalım. Ve gelmedi mi? <laughs> Bari renkli kart verseydi be. Ah be Konami. Yapma be Konami. Ne yaptın Konami? Ya benim hesaplarım çok şanssız. Tabletteki Cruyff'lu hesabım vardı bir. Ay pardon, yanlış yere gittim. Orada bile şey yani. <clears throat> Orada bile hesabı sildim, açmaya başladım. Ve evet arkadaşlar, yedek hesabı böyle. Daha dün Gvardiol'u çıkardım. Amcam Carles Puyol'u çıkarmıştı bana. Brezilya Ligi'nden Arrascaeta çıktı. Ondan kısa bir süre sonra Belletti çıktı. Seçmeliye David Villa'yı aldım. Buraya Kylian Mbappe çıktı. Şey çıktı. Davies çıktı. Darwin Nunez'i aldım orada seçmeliden. Yedeklerim birazcık kötü. Mevki dağılımına göre kötü. Başka kalecim yok. Yedek kadro dışında Kenan Yıldız, Cunha, Murillo falan var. Kobbie Mainoo ile Amad Diallo'yu fulllemedim. Fullleyecek çünkü çok antrenman programım yok. Yani Ribery falan zor fullledim. Yok, yanlış bir şey yaptık. Böyle bir hesabım var arkadaşlar. Yedek hesaplı teknik direktör zaten <laughs> L. Roman. Takımım rastgele seçmiştim. Böyle bir takım. Hatta ismini de göstereyim size. Bir saniye, nereden bakıyorduk oraya ya? Tabii uzun zamandır isim isim değiştirmeyince buradan mıydı? Aynen.
Bruce Valve. Yanlış hatırlamıyorsam Brezilya 2. ligindeydi. Evet. Brezilya 2. lig geliyorsunuz arkadaşlar ilk önce. Burada takıma tıklıyorsunuz. Seçmek isteyenler için diyorum. Güney Amerika, Brezilya. 2. ligi en üsttesiniz ya böyle. Aşağıya yavaşça indin. Santos'ta arası altında şu Ponta ve Curitiba takım var. Onun altındaki takım Brusque Vavp. Evet. Evet. Şimdi kalecimiz yok. Yedek kalecimiz. Ondan dolayı sıkıntı yaşıyorum ben orada. Neuer formsuz geldiğinde falan. Hatta formasını da göstereyim bu arada takımın. Formaları böyle. Ortasında beyaz forma, ortada kırmızı çizgi. Siyah forma, ortada beyaz çizgi. Bunlar zaten ücretsiz. Alttaki ücretsiz verilen formalar. Menajerlerde bir tek Leroman var. Şey silmiştim. Damagmeiro muydu neydi? Onu silmiştim. Görevlerde bir şeylerimiz var. Arkadaşlar bu arada beceri artışını yapmayanlar için söylüyorum. Beceri artışını yapın. Geçen gün ben PlayStation'da bayağıdır oynamıyordum. Yine amcamlar geldi bize. O zaman yaptım. Bir pik çıkaramadık ama kadro falan değişti. Kubo'yu falan çıkardık. Ama zaten paket açılımı yaptığım tek hesabım bir PlayStation hesabı. Hafta takımda basıyorum. PlayStation'dan açtım. Bir de adını unuttum. Neydi ya? Ha, tabletten açtım. Tabletteki hesapta açtım. Onun dışında bir şey açmadım. Neyse. Evet arkadaşlar. Bu video bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.